Herkese merhaba. Bu videoda Onur Ayı sebebiyle arkadaşım Gamze ile birlikte daha önce bir yayın evi için hazırladığımız, sonra da çeşitli sebeplerden yayın evinden geri çektiğimiz bir kitap bölümünün içeriğinden bahsedeceğim. Eşcinsel ilişkiler hakkında olacak bu video. Adı Eşcinsel Aşk. Eşcinsel ilişkiler günümüzde daha görünür hale geldiği için konuya psikoloji bilimi nasıl bakıyor diye merak ediyor olabilirsiniz. Olabildiğince açıklamaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. İsterseniz biraz aşktan bahsedelim. E, aşkı biz yaşadığımız deneyimlerle açıklamaya çalışıyoruz. Bu yüzden hep farklı farklı tanımları oluyor. E, ortaya farklı tanımlar çıkıyor. Çünkü hepimizin deneyimi kendi iç yaşantımıza bağlı. Ama e, yine de ortak bir tanım yapmak gerekirse şöyle diyebiliriz. E, aşık olan kişi, aşık olduğu kişiye neredeyse e, karşı konulmaz bir çekim hissediyor. E, bir birliktelik yaşamak istiyor ve bu birlikteliği de devam ettirme konusunda büyük bir istek duyuyor. E, aşık olduğumuz kişiyi sık sık düşünüyoruz. E, fiziksel bir uyarılma hissediyoruz. E, cinsel yönelim ise e, aynı veya farklı cinsten kişiye cinsel bağlanmayı ifade ediyor. E, bu yüzden doğal olarak aşk her cinsel yönelim için aynı yoğun duyguların hissedilebildiği anlamına geliyor. E, yani kim kimden hoşlanırsa hoşlansın duygunun yoğunluğu e, aynı. E, ortak noktası bu. E, ama tabii aşk yalnızca kişilerin birbirine karşı hissettiği duygularla sınırlı değil. E, kişiler işlerine, hobilerine, evcil hayvanlarına, bir tanrıya karşı da yoğun duygular hissedebilir ve buna aşk diyebilir. Peki eşcinsel aşk nasıl oluyor? Ee, çocukluktan başlayalım. Çocuklar çoğunlukla beş yaşına gelene kadar cinsel kimliğini, e, yani kendisinin kız çocuğu ya da erkek çocuğu olduğunu fark ederken cinsel rollerini de öğrenmiş oluyor. Ee, bu rollere stereotip diyoruz. Yani toplumun kız çocuğu ya da erkek çocuğundan beklentilerini yavaş yavaş e, çocuk kendisinden fark ediyor. Ee, bazı stereotiplerden bahsedeyim isterseniz. Mesela kız çocukları duygusal destek arar, e, duygusal destek sağlar, e, fiziksel görüntüsüne önem verir, elbiselere ilgi duyar, işbirliği yapar. E, erkek çocukları spor, rekabet, sert oyunlara ilgi duyar, baskın roller edinir, e, kontrol etmek ister, grup içinde e, statü elde etmeye çalışır gibi fikirler tipiktir. E, istisnalar dışında toplumun erkek ve kız çocuğundan beklediği şeyler bunlar. E, ancak bunlar kişinin cinsel yönelimiyle doğrudan ilişkili değil. Belki de bu kayıtta bunun altını çizmekte fayda var. E, birinin toplumsal erkek figürüne uygun yetişmesi ve bununla da mutlu yaşaması karşı cinse ilgi duyacağı anlamına gelmiyor. Bakımına son derece önem veren, son derece feminen bir kadın cinsel olarak başka bir kadına ilgi duyabilir. Ya da toplumsal erkek normlarına e, son derece uygun hisseden birini düşünün ve bu erkek normlarına son derece uygun davranıyor, rekabet ediyor, baskın, sert oyunlar seviyor. Böyle bir erkek kesin kadınlardan hoşlanıyor anlamına gelmiyor. Tıpkı bunlara ilgi duymayan erkeklerin eşcinsel olmadığı gibi. Çünkü cinsel yönelimi belirleyen şey ilgi alanları değil. Başka birçok konu var cinsel yönelimde etkili olan. Mesela genetik gibi, doğum öncesi hormonlar gibi, kişinin geçmişi gibi, biyolojik faktörler var, kişilik özellikleri var, kişinin yetiştiği bakış açısı olabilir, geliştirdiği bakış açısı olabilir. Cinsel yönelim birçok bileşenin toplamıyla sonuç verdiği için şu şundandır gibi bir çıkarım yapabilmek ne yazık ki bu konuda mümkün değil. Ve henüz elimizde kesin sonuçlara varacak denli geniş çaplı araştırmaların sonuçları da yok. Elimizde bu kadar veri yok. Kişilerin cinsel yönelimi heteroseksüel olabilir, yani karşı cinse ilgi duyan, eşcinsel olabilir, yani hem cinsine ilgi duyan, e, biseksüel olabilir, ikisini de ilgi duyabilen. Yani birçok tanımlama var ama genel hatlarıyla bu üçünden söz edebiliriz. Ee, Homoseksüel kelimesi çok eskiden bir tıp terimi olarak kullanılıyordu ama bin dokuz yüz yetmişlerin başında tıbbın hastalıkları tanımı, ta, tanımlaması, yani e, tıp hastalıkları tanımlayan bir bilim dalı olduğu için eşcinsellik de bir hastalık olmadığı için e, eşcinseller homoseksüel kelimesi yerine gay kelimesini kullanmaya başladı. E, günümüzde yalnızca erkek eşcinsellere gay deniliyor sanılır. E, aslında bu doğru değil. Hem kadın hem erkek eşcinseller için gay kelimesi kullanılabilir. E, bir de heteronormatif kavramından bahsetmek lazım. Bu e, kayıt biraz kavramlarla dolu, e, konunun içeriği gereği. E, heteronormatif içinde e, bulunduğumuz ayın e, aslında benim bu kaydı kaydetmemin de sebebi e, heteronormatif heteroseksüellikten geliyor. Bu heteroseksüellik dışındaki tüm cinselliklerin, cinsel hallerin e, normalin dışında kalması anlamına geliyor. Yani doğal değil diyor. E, heteroseksüeller dışındaki kişileri görmezden geliyor. E, heteroseksüeller dışındakiler dışlanıyor bu tanıma göre. E, belki dalga geçiliyor. Hatta psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kalıyor. E, böyle bir sistemdir heteronormatif. Eşcinsellik konusu çoğunlukla seks ekseninde incelenen ve seks ekseninden tartışılan bir konu ama aslında bu doğru yerden yola çıkarak yanlış sonuca varılan ve böylece e, asıl konunun geri planda kalmasına sebep olan bir durum. E, evet, eşcinsellik cinselliğin yöneldiği kişi hakkında bir konu ama e, şöyle düşünelim. Evlilik terapistleri heteroseksüel bir evliliği onarmaya çalışırken e, sadece kadın ve erkeğin e, yalnızca cinsel hayatı hakkında konuşup konuyu kapatmıyor. E, evlilikle ilgili e, ilgilendiği tek konu e, çiftin cinsel birlikteliğinin sağlığı, doyumu, e, cinsel birlik, birlikteliğin durumu değil. E, Yani bu yüzden eşcinsel bir aşktan bahsederken de iki hemcinsin cinsel yaşamından daha fazlasının incelenmesi gerekiyor. Ee, bu ihtiyacı göz ardı etmemeliyiz. Ee, konunun cinsellik boyutu yalnızca heteroseksüel bir ilişkideki kişinin cinselliği kadar önemli. Ee, bu ilişkilerin de dahası, derinliği, bileşenleri var. Ee, kaldı ki cinsel davranışla cinsel yönelim de birbirinden farklı şeyler. E, hepimizin bildiği gibi ülkemizde seks işçiliği yapan travesti bireyler var ve onlarla sık sık cinsel ilişki yaşayan e, ve kendini heteroseksüel olarak tanımlayan erkekler de var. Ya da aynı şekilde hem cinsine romantik ilgi duyan kadın, erkek e, kişilerin, bireylerin hiçbir zaman hem cinsiyle cinsel birliktelik yaşamamış olması, yaşamayı da hiç düşünmüyor olması hiç görmediğimiz bir durum değil. E, istatistiklere göre erkeklerin yaklaşık yüzde yirmi ila yirmi beşi, kadınların yüzde on beşi e, yetişkinlikten önce en az bir kere kendi cinsi cinsiyle, hem cinsiyle e, ilişki yaşıyor. E, sonuçlar bunu gösteriyor ve eşcinsel olarak kendini tanı, yani bu kişilerden kendini eşcinsel olarak tanımlayanların sayısıyla yüzde bir ila yüzde on arasında. E, Sambiya kültürünü merak edenler konuyla ilgili ayrıca araştırma yapabilir. E, yani benim söylemek istediğim şey kesin sonuçlara varamıyoruz. E, yani kesin sonuçlara varamıyoruz derken de kastettiğim şey A nedeninden B sonucuna varabileceğimiz e, netlikte bir konu değil bu. E, karmaşık ve doğası böyle çıkarsamalara pek uygun değil. Eşcinsel aşkın heteroseksüel aşktan ayrılan bir takım farklılıklarından bahsedebiliriz yine de. E, ama bilmeliyiz ki bu farklılıkların hiçbiri aşkın doğası, kimyası hakkında değil. Aşkın doğası heteroseksüel aşığın beynindeki değişikliklerle aynı. Ee, benim şimdi bahsedeceğim farklılıkların önemli bir kısmı eşcinselliğin toplum, e, toplumsal ahlak kabulleriyle çelişkili olması sebebiyle yaşanıyor. Ee, mesela bir ilişkide dışarıdan gelen toplum toplumsal koruyucu etkiler vardır. Ee, heteroseksüel bir ilişkiyi düşünün. Mesela bir kadınla bir erkek hayatlarını birleştirmek için yola koyulduklarında e, aileleri çiftleri madden destekliyor. E, partnerlerden e, biri problem yarattığında ya da ikisi çatıştığında e, etrafındaki kişiler arabuluculuk yapıyor. E, ya da hani bazen bilirsiniz toplumsal olarak çiftlere bazı ayrıcalıklar tanınıyor. E, eşli iş yemekleri gibi. E, evli kişilere mesela konut, konut kiralarken kolaylık sağlanıyor. E, ayrıca e, evlilik sebebiyle tarafların hukuki hakları doğuyor. E, medyada, reklamcılıkta çeşitli e, kampanyalar oluyor. Yani hem görünür oluyorlar hem e, çeşitli kampanyalar yeni evlenen çiftleri destekliyor. E, devletler e, bir kadınla bir erkeğin evlenmesine e, ekonomik ayrıcalıklar sunabiliyor. E, ama eşcinsel aşıkların bu avantajların e, hiçbirinden faydalandığını söyleyemeyiz. E, bunun yanında Hani bundan faydalanmadığı gibi toplumsal dışlanma, e, aileden reddedilme ki bu arada bu aileden reddedilme sözlü ya da sözsüz olabilir. Yani hiçbir şey demiyordur ama hiçbir destek de olmuyordur. E, bu bir sözsüz reddediş mesela. E, ve destekleyen olmayınca da ekonomik bağımsızlığı bu çiftlerin sürekli risk altında oluyor. Ve ekonomik bağımsızlığın sürekli risk altında olması depresyon ve anksiyete başta olmak üzere ruh sağlığı problemlerini beraberinde getirebiliyor. Ayrıca e, azınlık olmanın verdiği stres var. Bu mevcut ilişkisine güvenli bağlanmasını engelliyor ne yazık ki. E, çünkü doğduğu andan itibaren de e, çeşitli kalıplarla e, yüzleşiyor zaten birey. E, işte kendinde bir tuhaflık olduğunu düşünebiliyor. Ve daha çocukken bu yüzden daha saldırgan olabiliyor, daha öfkeli olabiliyor, problemli bir arkadaşlık çevresi olabiliyor, yanlış şeyler yapabiliyor. Ee, ama tabii bunları eşcinsel olduğu için değil, kendisinde bir gariplik olduğunu düşündüğü için yaşıyor. Yani böyle düş- düşündürülüyor. Zaten bir çocuk e, çevrenin etkisi altında düşüncelerini geliştirdiği için e, bu bu şekilde oluyor. Ve Onur Ayı gibi etkinliklerle biz aslında bunu aşmaya çalışıyoruz. Ha bir de azınlık bireylerin bildiğiniz gibi saklanma dürtüsü oluyor. E, kendilerini çok iyi ifade edemeyebiliyorlar. Ne yazık ki e, eşcinsel aşıklar tehdit, şantaj gibi suçlara açık hale geliyor. E, kişiler etiketlenme korkusuyla e, duygularını e, tam da kendisinden beklenildiği gibi gizli saklı yaşamayı öğrenmek zorunda kalıyor. E, heteroseksüel birini açık alanda bir heteroseksüel bir çifti el ele tutuşurken görebilirsiniz. Ama bir düşünün bakalım kaç tane eşcinsel el ele tutuşurken görebiliyoruz. Ee, ne yazık ki iki bin yirmi dörtte bile hala bu pek mümkün değil. Ee, iyi tarafları da var. <laughs> Yani bir tane ama benim bulabildiğim en azından. Ee, politik sebeplerle e, öteki haline gelen ve ayrılan e, bu grup e, ötekilerden oluşturdukları kendi topluluklarıyla e, yeniden birleşebiliyorlar. E, bu da topluluklarına daha güçlü bir e, aidiyet duygusu hissetmelerine sebep oluyor. Biraz fukara tesellisi gibi oldu ama ne yazık ki e, iyi yönden bakarsak böyle bir şey düşünebiliriz. Kendilerine ait toplulukları içerisinde daha özgür olabiliyorlar. Ee, gelelim medyada eşcinsellik konusuna. E, toplumsal algıda eşcinsel figürler görece e, maskülen bir kadın, feminen bir erkek figürleriyle e, görülüyor. E, bu da, bunun arkasında tabii birçok sebep var. E, ama bilmeliyiz ki bu toplumun gerçeğini, eşcinselliğin gerçeğini tam olarak yansıtmıyor. Ee, biz sokağa çıktığımızda kimin hangi yönelimde olduğunu gerçekte bilemiyoruz. Medyadaki figürlerin e, gösterişli maskülen, feminen personalarla e, ilişkili olması, e, bu personalara sahip olması e, güçlü bir itkiye sahip olmaları ile ilgili. E, güçlü itkilere sahip kişilerin kültürel davranışlara uyma eğilimi az olur. E, ve doğal bir sonuç olarak eşcinsel erkek denilince insanların aklına e, kadınsı bir figür geliyor. E, ama dediğim gibi durum öyle değil. Toplum baskısı sebebiyle eşcinsel yönelimine rağmen heteroseksüel evlilik yapan kişiler bile var. Ee, dışarıdan şüpheye herhangi bir yer bırakmayacak şekilde yaşıyor bu bireyler. Oscar Wilde e, belki bilirsiniz bunlardan biriydi. E, kendisinin hikayesini de araştırmak iyi bir fikir olabilir sizler için. Eşcinsellik zamandan, mekandan, şartlardan bağımsız olarak yüzyıllardır yaşanıyor. E, yalnızca bu konuya olan ilgi, anlayış, bilimsel çalışmalar, e, algı, duyarlılık zaman içerisinde değiştiği için günümüzde bunun e, bilinirliği artıyor. Mesela bunlardan biri de eşcinsel evlilikler. E, eşcinsel aşk yaşayan bireylerde e, aile kurmak Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yasal değil. Ancak gelişmiş ülkelerde bu mümkün. E, hem cinsiyle evlenmek ve çocuk büyütmek arzusu içinde olan, e, yani bu arzuyu yaşayabilen kişiler var. Ve araştırma sonuçlarına göre bu çiftlerin çocuklarıyla e, heteroseksüel çiftlerin çocukları arasında bir farklılık tespit edilmemiş. Bu da bir e, dipnot olarak kaydımızda bulunsun. Sona doğru yaklaşıyoruz. E, en başta aşkın tanımından bahsetmiştik. E, aşk kime duyulduğundan bağımsız olarak aslında olgunlaştırıcı bir deneyim fırsatı. E, kişilere tatmin, huzur, yoğun sevgi vaat edip e, sabır, sükunet, anlayış, hoşgörü, e, paylaşım gibi birçok erdemi öğretiyor. E, konunun başında da belirttiğim gibi bu bölüm zaten konuya ilgi duyanlara katkı sağlaması için yazdığımız bir e, yazının e, kayda dönüştürülmüş hali. E, biz bu yazıyı yayınlamadık ama ilgilenirseniz e, Gamze'ye ya da bana e, mail gönderirseniz size yazının tam halini e, iletebilirim. E, burada değinmediğim bölümler de yazının içerisinde olacak. E, tamamını okuyabilirsiniz. Umarım aydınlatıcı ve konuya dair sorularınıza cevap veren bir kayıt olmuştur. Benimle irtibatta kalmak isterseniz bana mail gönderebilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz ya da bu kanala abone olabilirsiniz eğer şu an YouTube'dan izliyorsanız. Hepinize harika ve ışıkla dolu bir hafta diliyorum.